Günaydın sevgili öğrencilerim. Bugün çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Sağlık sigortası kavramları dersinde ek ödemelerden, yani sağlık sigortasının yanında sağlık için ek ödemelerden nasıl muaf tutulacaksınız? Bunu yaparken iki tane hesap çıkardım size. Siz de aynen kendiniz için muaf olabilir misiniz diye bu hesabı yapın diye beraber önce hesabı yapacağız. Sonra da kelimeleri anlatacağım, açıklayacağım size ne anlama geldiğini, Almanca karşınıza çıkacak olan kelimeleri. Bir defasında bir Kenan Bey var, bir de Ali Bey var. Kenan Bey senede geliri yirmi üç bin euro brüt. Kenan Bey kronik hasta olduğu için iki yüz otuz euro senede sağlık için para harcayabilir. iki yüz otuz euronun üzerinde harcadığı sağlık için her para harcamaması gerekiyor. Bunu sağlık sigortası karşılıyor çünkü. Bir de Ali Bey var. Ali Bey sosyal yardım aldığı için sadece beş bin üç yüz seksen sekiz euro senede gelir var. Ve Ali Bey ise yüz yedi euro yetmiş altı sentin üzerine sağlık harcamaları yaparsa bunu sağlık sigortası karşılıyor. Ali Bey'in cebinden sadece yüz yedi euro yetmiş altı sent çıkacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Kenan Bey'in hesabını yapıyoruz. Kenan Bey ilaçlara senede bin iki yüz otuz euro para ödüyor. Kronik hasta olduğu için bu rakam yaklaşık doğru olabilir. Kenan Bey hastanede de yatıyor. Hastane Kenan Bey'e hesap gönderiyor. sekiz yüz seksen euro para ödemesi gerekiyor. Yalnız sağlık sigortası diyor ki Kenan Bey sadece gelirinden dolayı iki yüz otuz euro ödeyebilir. Fazlasını ödeyemez. Fazlasını biz üstleniriz. Bu hesabı, şu gördüğünüz hesabı Kenan Bey kendisi cebinden ödemesi gerekmiyor. Sadece ne iki yüz otuz euro ödemesi gerekiyor. bin sekiz yüz seksen euroyu sağlık sigortası üstleniyor. Bu hesaba nasıl geliyoruz? iki yüz otuz euroyu nasıl hesaplıyoruz? Bunu göstereceğim size. Nelere dikkat edilir? Bunu siz de yapın diye beraber sonra da siz kendi gelirinize göre hesaplarsınız.
Aynı zamanda şuna dersin en başında söyleyeyim, önemli bir nokta var, çok önemli. Eğer ki siz dilekçe vermediyseniz, gerçi ben bu dersi senenin başında yapıyorum ki siz dilekçe verin diye. Siz eğer dilekçeyi verirseniz, çünkü size bir belge verecekler, onu anlatacağım daha. Eğer dilekçe vermezseniz, şimdi senenin başında, belki senenin ortasında veya senenin sonunda bu dersi izleyenler olursa diye söylüyorum. Her zaman sağlık için ödediğiniz hesabı tutun. İlaç alıyorsunuz, eczanede o hesap veriyor size, on euroluk ilaç aldınız, onu bir dosyada ne kadar masraf ettiyseniz, ne kadar ödeme yaptıysanız, hastane hesaplarını, ilaç hesaplarını, daha neler olduğunu ben size derste anlatacağım. Bu hesapları muhakkak bir dosyada toplayın. Lazım. Sizin muaf olmanız için dilekçenin ismi der Befreiungsantrag. Yani bunun için, yani Kenan Bey bin sekiz yüz seksen euroyu ödememek için ne yapmalı? Derste bunu anlatacağım. Şimdi Ali Bey'e gelelim. Ali Bey'in hesabını yapalım. Ali Bey sosyal yardım alıyor. İşsizlik parası iki veya temel güvenlik denilen miktar para alıyor. Bu iki bin yirmi iki senesi için dört yüz kırk dokuz euro hesaplanmış, belirlenmiş. Yani senede beş bin üç yüz seksen sekiz euro yapar. Ali Bey'in senede eline geçen para. Yani Ali Bey dört yüz kırk dokuz euro para alıyor ayda. Belastungsgrenze'yi hesaplıyoruz. Bu da yüz yedi euro yetmiş altı sent yapar. Yani Belastungsgrenze yük limiti. yüz yedi euro yetmiş altı sent Belastungsgrenze. Buna nasıl geliyoruz? Ali Bey'in yıllık geliri beş bin üç yüz seksen sekiz ve yüzde ikisini alıyoruz bunun için. Yüzde ikisi yüz yedi euro yetmiş altı sent. Yani Belastungsgrenze senede elinize geçen brüt paranın yüzde ikisi. Ve ne bu Belastungsgrenze? Bu sizin gelirinize göre sağlık için harcayabileceğiniz para.
Böyle belirleniyor. Bunu siz de kendiniz için yapabilirsiniz. Kendiniz hesaplayın. Sizin senede brüt geliriniz ne? Brüt, net değil. Brüt, elinize geçen paradan hesaplayabilirsiniz. Yüzde ikisini. Ve bunun üzerinde ne kadar harcama yapıyorsanız gereksiz. Dilekçeyi verirseniz sağlık sigortası karşılayacak. Yük limiti yüzde bir kişiler kronik hasta. Yani kronik hastalar sadece ne? Belastungsgrenzesi senede gelirinin yüzde birini ödeyecek. Yani elli üç euro seksen sekiz sent. Belastungsgrenze bu kadar. Fazlasını sağlık sigortası karşılaması gerekiyor. Çok önemli bir tane detay veriyorum. Şimdi iyi dinleyin. Bu dilekçeyi her sene vermeniz gerekiyor. Fakat her sene vermek istemiyorsanız ve kronik hastaysanız bu durumda doktordan belge alabilirsiniz. Dilekçeyi verirken o belgeyi de verirseniz doktor size o belgede şunu yazacak. Benim hasta kronik hasta ve bu hasta iyileşmiyor ve örnek veriyorum şeker hastası. Şeker hastası, sürekli şeker hastasısınız. İlaç almak zorundasınız. Makine almak zorundasınız kanınızı ölçmek için. Tansiyon makinesi alıyorsunuz tansiyonunuzu ölçmek için. Bütün bu masrafları sağlık sigortası karşılıyor. Eğer hesabınızı tuttuysanız, eğer ki dilekçe veriyorsanız doktorunuza söyleyin. Ben her sene dilekçe vermek istemiyorum bu dilekçeden. Lütfen böyle bir belge verin ve bir defa dilekçe vereyim ve sürekli geçerli olsun diyorsunuz. Kenan Bey'in brüt senede geliri yirmi üç bin euro dedik ve Kenan Bey kronik hasta. Bu durumda Kenan Bey için hesabımız yüzde biri. Biz şimdi Kenan Bey'in Belastungsgrenzesini böyle hesapladık. iki yüz otuz euro ödeyebilir Kenan Bey. Çünkü kronik hasta olduğu için yüzde bir ödemesi gerekiyor. iki yüz otuz euro. Böyle geldik bu hesaba. Bunu siz de yapabilirsiniz duruma bağlı olarak. Bu durumda Kenan Bey Belastungsgrenzesi iki yüz otuz euro olduğu için, dilekçeyi de sağlık sigortasına verdiği için bu masrafların bin sekiz yüz seksen eurosunu sağlık sigortası karşılıyor. Kenan Bey sadece iki yüz otuz euro veriyor. Hastane paraları, ilaç paraları vesaire daha neler olduğunu derste göstereceğim.
Önemli kelime die Zuzahlung ek ödeme, finanziell finansal, die Krankenversicherung. Aynı zamanda Krankenversicherung hem sağlık sigortası hem de sağlık sigortası kurumu. Die Beitragszuzahlung, Beitrag aidiyat, Zuzahlung ek ödeme. Die Selbstbeteiligung katılım payı. Beteiligung katılım payı, selbst de bir insan kendisi katılırsa. Sağlık sigortası bizim sağlık masraflarımızı karşılıyor. Fakat bir de diyor ki belli bir miktarda gelirine göre kendileri ödemesi gerekiyor. Bu yüzden biz hastanede yattığımız için bize hesap gönderiyorlar. Belli bir miktarın bizim ödememizi istiyorlar. İşte ne kadar olduğunu da ben size hesabını yaptım. Fazlasını tabii ki yine dilekçe verirseniz eğer ki sağlık sigortası karşılaması gerekir. Bu cümlenin Almancasını gösteriyorum size. Ben hep Almancası üzerinden size açıklama yapmayı tercih ediyorum. Zuzahlungen sind finanzielle Beteiligung an folgende Kosten. Zuzahlungen ek ödeme, finansal, finanzielle Beteiligung. Demin de anlattığım gibi sağlık sigortası bizim kendimizin ek ödeme yapmasını da istiyor. Ne için? Ne için ek ödeme yapıyoruz? Şimdi aşağıdaki maliyetler diye tercüme ettim. An folgende Kosten ve ben size şimdi onları sayıyorum. Örneğin hastane tedavisi, Krankenhausbehandlung, hastane, Krankenhaus, Behandlung, tedavi. Yani hastanede gördüğünüz tedaviden size açılan masraf, hastanenin gönderdiği hesaptan bahsediyoruz burada. Yatan hasta bakım ve rehabilitasyon hizmetleri. Şimdi buna çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hastalık çerçevesi içinde çok önemli kelimeler. Stationären Vorsorge und Rehabilitationsleistungen. Stationär karşınızda hastaneyle yatma ile alakalı çıkar. Eğer ki derlerse sie ist stationär bei uns, o bizde yatıyor hastanede diyorlar. Yani stationär denildiği zaman hastanede yatma anlamına geliyor. Vorsorge. Sorge'yi biliyorsunuz zaten. Vor'da önce. Yani Hasta olmadan önceki hizmetlerden bahsediyoruz. Hasta olmadan ki bakım durumları, hizmetleri Almanya'da var. Türkiye'yi bilmiyorum. Avusturya'da da var, Almanya'da da var. Bunlar önemli hizmetler. Bunlar yapılıyor. Ve Rehabilitationsleistungen, yani hasta olduktan sonra da iyileşmek için verilen hizmetler. Örneğin çocuk bakımı sizi çok yoruyor, depresyon yapıyor ve hasta yapıyor. Örneğin bunun için de Rehabilitationsleistung alabilirsiniz. Yani benim çocuklardan uzak, ailemden uzak üç hafta rehabilite olmam gerekiyor diyebilirsiniz doktorunuza. Doktor da uygun görüyorsa sizi öyle bir bakım yerine gönderebilir. Almanya'da zannedersem her dört senede bir böyle bir tane hizmeti alabilirsiniz. Çalışıyorsanız da eğer ki mesela üç hafta öyle bir rehabilitasyon yerinde kalıyorsanız üç hafta, bu üç hafta sizin tatilinizden kesilmiyor. Bu durumda siz hasta sayılıyorsunuz. Bu da önemli. Tedavi ve yardım araç vasıta ilaç önlem. Heil und Hilfsmittel. Mittel önemli. Mittel'i burada yeşil yaptım. Türkçe'de de yeşil yaptım. Türkçe'de sadece birkaç tane örnek verdim. Ama Mittel her şey. Aklınıza gelebilecek her şey. Sizin tedavi için veya yardım için aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Örnek veriyorum. Dışarıda bir tane ot gördünüz. A diyorsunuz, bu ot benim hastalığım için faydalı. Ben bunu kaynatacağım, çay yapacağım. İşte o ot sizin için bir tane Heilmittel oluyor. Anlıyorsunuz. Örnek verdim. Hilfsmittel'de işte bacağınızdan kaza yaptınız, kırıldı ve yardım için bir tane Krücke var. Krücke diyorlar Almanca'da. Tutunuyorsunuz düşmemek için. Mesela o bir tane Hilfsmittel. Yardımcı, yani sizi hasta olduğunuz için düşmemek için kolunuza takıp gidiyorsunuz. Bacağınız kırık ya. Diş protezi takma diş. Zahnersatz. Böyle dedim. Yalnız buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu dişle alakalı her şeyi karşılamıyorlar. Bu çok önemli bir nokta. Buna dikkat edin. Bunun için başka bir tane dilekçe var. İleriki zamanlarda ben o dilekçeyi size anlatırım. O dilekçeden yapmanız gerekir.
Evde hasta bakımı, häusliche Krankenpflege. Ya işte söyledim ya hasta bakımı diye. Hastasınız, yataktan kalkamıyorsunuz. Sizi banyo edecek birileri lazım. Mesela evde size bakıyor, çorbanızı veriyor, bakıyor sizi, banyo ediyor, saçlarınızı tarıyor, tırnaklarınızı kesiyor. Bundan bahsediyorum. Haushaltshilfe ise bu yukarıdakinden farklı olarak siz her şeyinizi karşılayabiliyorsunuz. Yatalak hasta değilsiniz. Yalnız durumunuzdan dolayı yemek yapamıyorsunuz. Bulaşıkları yıkayamıyorsunuz, çamaşırları yıkayamıyorsunuz hastalığınızdan dolayı. Bunun için de Haushaltshilfe gerekli olabiliyor. Söylediğim gibi Almanca'nın üzerinden size anlatması bana kolay geldiği için Almancasını veriyorum. Aşağıda tercümesini yaptım. Kinder und Jugendliche unter achtzehn Jahren, yani çocuklar ve gençler ama on sekiz yaşından aşağı olması gerekiyor. Sind befreit. Zaten muaftır. Bunlar sadece yani ek ödemelerden, Zuzahlungen, ama şeyi ödemeleri gerekiyor. Die Fahrkosten, yani yol masrafını, yani otobüs, treni falan. O yüzden dedik burada mit Ausnahme bei den Fahrkosten. Yani yol masrafları dışında ek ödemelerden muaftırlar zaten. Ek ödemelerden muaf olmak kelimesine bakalım. Befreiung von Zuzahlungen. Bu kelimeler size sigortaya muafiyet dilekçesi yani Befreiungsantrag vereceksiniz ya, bu yüzden size lazım bu kelimeler. Muafiyet kartı alacaksınız çünkü. Amaç Befreiungsausweis almak. Bu kart banka kartı kadar küçük minnacık bir şey. Cebinize her yere getiriyorsunuz. Çok önemli. Örnek veriyorum. Eczaneye gidiyorsunuz, ilaç alacaksınız. Sizden para istiyorlar. İşte siz bu muafiyet kartını gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben muafım. Bu yüzden bu Befreiungsausweis'ı alabilmek için bu hesabı yapmanız gerekir hepsini ve yıllık gelirinize göre hesabı yaparsınız, dilekçeyi verirsiniz, bu Befreiungsausweis'ı alırsınız. Size önemli noktaları verdim. İşte söylediğim gibi eğer ki bu dersi yılın ortasında, yılın sonuna doğru falan dinliyorsanız o zaman şunu size söylemek istiyorum. Sağlık için yaptığınız her Harcamanın hesabını tutmanız gerekir. Diş olsun, hastane, ilaç, şeker hastasıysanız kanınızı ölçmek için aldığınız o makina, tansiyonunuzu ölçmek istediğiniz, aldığınız, para ödediğiniz o makinenin hesabı, bunların falan hepsinin hesabını tutmanız gerekir. Çünkü bu dilekçeyi verdiğinizde ben bu masrafları yaptım diyebilmeniz için. Bunlar önemli noktalar. İleriki derslerde diş masraflarını ödememek için gerekli olan belgenin ismini ve bilgilerini vermeyi düşünüyorum ileriki zamanlarda. Bir dersin daha sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.